Evet arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Biz hemen videomuza başlayalım. Bugün arkadaşlar bu ilk videom, yani ilk bir tane videom olmuştu. Kanalımı tanıtmıştım arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız sizlerle arkadaşlar. Benim 9779 kupam var. Şöyle karakterlerim en çok yanınıza göstereyim. 22 kupa. 600'e kadar gelmişliğim var işte. Şuradan şöyle şeylerim var. Tek hesaplaşma karanlık geçitmiş haritamız. Tek hesaplaşma karanlık geçitte Brock oynayalım arkadaşlar. Oyun başlıyor. İnşallah şu bir 10.000 kupa olamadım arkadaşlar. Yorumlara yazın karakterlerle şöyle bir kupa. Arkadaşlar demin ölüyorduk. Arkadaşlar burayı büyük ihtimalle keserim ama yine de. Arkadaşlar şimdi Dynamite'la bir tur girelim şöyle karanlık geçitimiz var. Ya bir kere bir şey 10 kupa alayım da. Dynamite oynamayı ben çok seviyorum ama çok oynamadım. Az büyüklerin arasında kaldım. Frank da bastırıyor. Şuraya saklandık mı? Ben şuradan sana Poco hoş geldin. Bunları şunu alayım. Arkadaşlar bunu bastırdık bunu. Of, Emre'mi uğraştırdı.
Ya var ya, öyle ben de öldüm olsun arkadaşlar. Kupamıza kastık biz birkaç tane. İki kupa mı? Ne be? İşte. Doğru mu gördüm ben? Nasıl olsa. Montajlarken gördüm. Şu kutuyu aldık mı oyunda iyi derece yaparız. Bir sana hangisine gideceğim adamsın. Şimdi bir. Ya ben kutuyu bir kasamadım ya. Ya burada kutumuz varmış. Bir şey çıktı. Şöyle yapınca maxlanıyor. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Nita'mızı maxladık. Arkadaşlar Nita'mızı da maxladık. Kaç altın gerekiyordu? 1250 miydi? Bizde yok da. Nita'mız 1250. Yakın bir sürede olamaz. Arkadaşlar ben şu kutuyu da kasayım. Ondan sonra hemen geliyorum. Evet arkadaşlar kutumuzu kastık. Bir tane maç girdik karlı. Arkadaşlar ben açtım. Oranımı da göstereyim arkadaşlar. Bir türlü çıkmıyor. Bakın. Şuradan görüyorsunuz oranımı. Çıkmıyor abi. Şuradaki bakın üst rütbe en yakın diyelim arkadaşlar şuradan. Rütbe en yakın. Evet, rütbe yükseltelim. Tek hesaplaşmada bir Bibi ile girelim. Arkadaşlar şöyle bir 10.000 kupa yapmamı istiyorsanız bir haftada abone olup beğenmeyi unutmayın. Şöyle bir hafta içinde 10 like gelirse olur.
Yapabilirim yani. %100 vermiyorum. %99 veriyorum. Olabilir. Şu kutuları da aldık. Tamam, bu maç bizde. Şu şeyimizde olsun. Hani adamları. Heh, şu sarı çubuk işte. Şunları ikisini birden bile öldür. Maç bizde, maç bizde. Korktum, maç bizde değil. Şu Poco'yu alırız. Ne yapacağım? Öldüreceğim aslında. Arkadaşlar şimdi kesin kastık kupamızı. Bu maçta birinci oluruz kesin arkadaşlar. Yorumlarınızı, fikirlerinizi, önerilerinizi falan yazın. Nerede bu adam ya? Duracağım adam ne yapıyor? Sıkıntı. Tamam arkadaşlar. Kazandık. Nasıl oynadığımı da yorumlarda belirtirseniz. Bir kutu daha kasarsak iyi olur. Ve en yakından birimiz. Arkadaşlar şöyle bir skinlerimi gösterdiğim bir video yapacağım. Bundan sonra şöyle 6-7 dakikalık. Ben de hatırlamıyorum tüm skinlerimi ama. Tam otur sayılmaz. Kesteriz. Arkadaşlar tıkla gireceğim. Demin bir yere bir maç girdim. Siz herhalde seyretmezsiniz ama seyredebilirsiniz. Kırpar mıyım orayı bilmiyorum. İşte sonuncu oldum. Bir tane adam proydu, onu öldüm de. Yani ben pro olarak görüyorum. Kötü. Öldük. Bak şuraya attık mı gider. Ben tek burası. Şöyle atıyorsunuz. Geri çekiliyorsunuz. Ondan sonra şöyle atıyorsunuz. Tık burası.
Al. Ya oradan şakaya bassana ya. Arkadaşlar tamam. Biz en iyisi kutu kasalım. Şöyle kupası en az kupa diyelim şöyle. Bu arada 29 karakterim var. Şöyle Çin'le bir tek hesaplaşma atalım abi. Keşke bir girseydim. Ortaya alırdım bir birliğe girseydim. Ama olsun arkadaşlar. Bu Çin'le maçımız son olsun arkadaşlar. Son maçımız olsun. Pek kupa kasamadık ama çok pis aldık. Ama şu anda adam olabilir o. Boşa şey de bulduk. Şurada etli üstüye değmeden oradan çıkalım. Bak şurada bakınca bence hile olur. Duvar kırılmadı. Hile hile hile. Bence bu hile. Ya ben hile de bulmak istiyorum aslında da. Hile bulamıyorum. Adamlar nerede ya? Kendimize şey açtık. Kendi kuyumuzu kendimiz kazdık. Son kez bir Piper gireceğim. Piper'la proyum ben. Arkadaşlar gerçekten en çok kupaya getireceğim şöyle. Piper'la gireceğim öğretmeyin. Pembe Piper'ın şurada zaten şey videosunda göstereceğim. İşte size göre yarın videoda. Ya bir bile girmeyi çok istiyorum ama Piper çok iyi ya. Arkadaşlar ben Bibi aslında hiç sevmiyorum yani. Güzel bulmuyorum bir karakterini. Ya oraya ama şu karanlık geçitte çok iyi buluyorum. Aa, öldüm. Ölmedik, bu Bibi yokmuş.
Arkadaşlar şöyle yapalım. Bir tane daha video atayım. Benim ne kadar kupa kastığımı görmesi için ben bir tane kulüp kurayım. Ya tamam arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Arkadaşlar şuraya ben bir kulüp kurayım, tamam mı? Bir sonraki videomda izlersiniz. Kulübün adını şey yapmak için. Oradan benim kaç kupa olduğumu şey yaparsınız. Bugün biraz kupa kastık ama ben bir tur daha girmek istiyorum ya. Ben çok istedim bir tur daha girmek. Kimle girsek? Dynamike amcamızla girelim. Bakalım ne olacak. Hı. Arkadaşlar başka bir hile göstereceğim size. Bu maç bittikten sonra. Arkadaşlar o hile olmazsa o video zaten hileyi keserim. Yani siz bu videoyu izliyorsanız hile olur herhalde diye düşünüyorum. O hileyi kaldırmadılarsa hilemiz olacak. Kaldırmadılar. Ben bir iki hafta önce denemiştim de. Bir yerden görmüştüm. Siz belki duymamışsınız diye size bir göstereyim. Gelsene bu hafta. Tamam, hilemi göstereyim ben arkadaşlar. Şu kutu açılana kadar oynayayım, sonra hilemi göstereyim. Arkadaşlar burayı kesin, videonun süresi uzuyor. Hile, ondan sonra hileyi yapar bitiririz. Evet arkadaşlar, kutumu kastım. Açıyorum. Aa, hiçbir şey çıkmıyor. Abi. Büyük oyun gelsin, kutu kasma yapacağım. Arkadaşlar hemen hilemizi bir dakika bulalım şimdi. Şuradan dostluk maçını seçiyoruz arkadaşlar. Yapacağımız şey şu. İlk önce buradan buramız neredeymiş? Yok yok. Burayı seçtik. Alevli alev, yıldız gücümüz alev. Sonra buradan geliyoruz. Kol seçiyoruz. Arkadaşlar galiba olmadı. Haritayı düzelteyim ben. Arkadaşlar olmadı bu sefer. Tekrar deniyoruz.
Brock'umuzu seçiyoruz. Sonra geldik buradan koltuğ. Elim aynı anda değiyor. Olmadı. Bir kere daha deneyeceğim arkadaşlar. Videoya sakın çıkmayın. Birazdan arkadaşlar. Ondan şöyle buraya geliyoruz. Brock seçtik. Alev. Şunu seç. Ondan sonra gel seç Alev'i. Bu sefer olacak. Bence bu sefer olacak. Bekleyin arkadaşlar. Giremedim. Oldu. Bakalım olmuş mu? Yes! Olmuş arkadaşlar. Size şöyle gösteriyorum. Bak bir kutu açılıyor. Bak arkadaşlar çok feci bir şey yani. Ben hemen burada şey dostluk maçında winimi alayım. Ne güzel bir şey olduğunu göstereyim.